Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Kanalımın ilk videosunda sizlerle beraber Binance'ın yakın zamanda Shiba Stake eklemesini öğreneceğiz. Ama öncesinde kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Ve aklınızda bir soru varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi gelin videomuza başlayalım. Binance'a giriyoruz. Daha fazlaya tıklıyoruz. Kazanın altında birikim var. Birikim yanında stake var. Ona tıklıyoruz. Ve Shiba çıktı. 4 sözleşmesi var. 15 günlük, 30 günlük, 60 günlük ve 90 günlük stake'lerimiz var. Ama 15 günlük tükenmiştir. 30 günlük, 60 günlük ve 90 günlük şu anda aktif olarak görünmektedir. Ben şahsi olarak kendi fikrim, yatırım tavsiyesi değildir. 30 günlük yaptım. 30 günlük için hemen stake et diyoruz. Tıklıyoruz. Tabii bende Shiba şu an olmadığı için Shiba'nın yanında 3 tane noktaya tıklıyoruz, zaten hepsi çıkar normalde.